Herkese selamlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Kızılcık Şerbeti'nde yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Dizimiz yayınlandığı günden beri adeta bizleri ekranlara kilitledi. Sizler de Doğa ile Fatih tekrardan evlensin isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Dizimizin hakkında da fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Efsane bir bölüm bizleri bekliyor olacak. Sezon finali yapacak olan Kızılcık Şerbeti'nde sezon finalinin konusu ne olacak diye soranlar için ben açıkçası Görkem ve Nilay'ın arasında yaşananların ön planda olacağını düşünüyorum. Özellikle arkadaşlar Görkem'in Ömer'le olan ilişkisinin ortaya çıkması bu, bu sezona damga vuracaktır. Efsane bir bölüm bizleri bekliyor olacak. Bakalım Kıvılcım ve Ömer aşkı bu olaydan sonra sallantıya girecek mi? Tabii ki de arkadaşlar Kıvılcım büyük bir ihtimalle de Ömer'i terk edebilir. Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki Kızılcık Şerbeti videomuzda görüşelim. Sağlıcakla kalın.